Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle protein konusunu paylaşacağım. Proteinlerin vücudumuz için öneminden bahsederken hangi maddelerde, hangi besinlerde protein var, vücudumuzda nerelerde proteinlerden yararlanıyoruz, bunlar hakkında sizlerle bilgilerimi paylaşacağım. Ama öncelikle en sonki videomuz olan lipidleri izlemediyseniz şurada çıkan linkten izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü konuların bir bütün halinde ilerlemesi öğrenme açısından çok önemlidir. Eğer o videoyu izlediyseniz şimdi proteinleri öğrenmek için ilerleyebilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar proteinlerin genel özellikleriyle başlayalım. Genel olarak biz organik bileşiklerde bahsetmiştik ki neydi? Yapılarında çeşitli elementler bulunuyor demiştik. Bunların temel olanı karbon, hidrojen ve oksijen elementleri. Bu temel olarak organik bileşiklerin her birinde bulunuyordu. Proteinlerde ekstra olarak ne bulunuyormuş? Mesela azot elementi bulunabilir. Bunun dışında bir de kükürt elementi bulundurabilen polimerlerdir. Polimerin de ne olduğunu öğrenmiştik zaten. Poli çok demekti. Yani proteinlerde birden fazla küçük yapı taşlarının bir araya gelerek oluşturduğu yapıları anlamlandırmak için kullanılmaktadır. Proteinler hücrelerin yapı maddesidir. Bu nedenle arkadaşlar canlıların yapısındaki protein miktarı diğer organik bileşiklerden nedir? Daha fazladır. Ayrıca proteinler tüm hücrelerde ve hücrenin nedir? Her kısmında bulunan en yaygın biyolojik moleküllerdir. Bizim için çok önemli, çok kıymetli proteinler. Birçok rolü var. Vücudumuz için olsun, saçımızdan dişimize kadar, tırnağımıza kadar, yani hayvanlarda aynı şekilde uzuvlarında proteinlerin rolü çok önemlidir. Mesela örnek olarak birkaç tanesinden bahsedelim. Derimiz, kremlerde olsun, yüz yıkama jellerinde olsun duymuşsunuzdur illaki kolajen denilen bir madde. Neden bu kolajene bu kadar önem veriyor bu markalar reklamlarında? Çünkü derinin sıkılaşmasını, daha genç gözükmesini sağlayan kolajen ürünlerde bulunmaktadır. Bunun satışını yaparken de, bu ürünlerin satışını yaparken de özellikle de kolajen içerdiğini, yani protein yapılı olduğunu ve gençleşmede etkisi olduğunu markalar reklamlarında belirtiyorlar. Mesela saçta, tırnakta, hayvanların boynuzlarında keratin bulunur. Bu keratin de nedir yine? Protein kaynaklı, proteinlerden oluşan bir oluşumdur. Bunları da biz yine proteinlerin nerelerde bulunduğu, neylerin yapı maddesi olduğuna örnek olarak söyleyebiliriz.
Proteinler yapıcı ve onarıcıdır arkadaşlar. Düzenleyicidir ve enerji vericidir. Daha önce de bahsetmiştim. Karbonhidratlar da veriyor, lipidler de veriyor, proteinler de enerji veriyor. Bunları biz yine sıralayacağız. Yapıya katılma sırasına göre, enerji verme sırasına göre hangisi daha önce kullanılıyormuş biraz sonra bahsedeceğim. Hemen geldi zaten. Organik bileşikler yapıya katılma sırasına göre bakarsak, yapıya ilk olarak katılan proteinlerdir. Daha sonra yağlar ve en sonunda karbonhidratlar yapıya katılmaktadır. Organik bileşiklerin enerji verme sırasına bakarsak bu sefer enerji için biz ilk neyi kullanıyorduk? Karbonhidratları kullanıyorduk arkadaşlar. Karbonhidratlar bizim birinci derecede enerji veren, enerji kullandığımız, yani enerji verme sırasına göre kullandığımız birinci karbonhidratlardı. Daha sonra yağları ve en sonda biz proteinleri enerji verme sırası. Evet arkadaşlar, burada da bir proteinin yapı taşını oluşturan amino asiti görüyoruz. Ne demişim burada? Proteinlerin yapı taşları amino asitlerden oluşmaktadır. Yani bir amino asit ve diğer amino asitlerle zincirlerle bağlanıp bir araya gelerek neyi oluşturuyorlarmış? Proteinleri. İlk olarak bunu bileceğiz. Proteinlerin yapı taşları amino asitlerdir. Burada da bir amino asitin yapısını görüyoruz. Şimdi karbonun biz 4 bağ yaptığını zaten biliyoruz. Bizim işimiz bu karbonun kimlerle nasıl bağ yaptığı. Karbon bir tane hidrojen atomu, bir tane radikal grup, bir tane amino grubu ve bir tane de karboksil grubuna bağlanarak toplam 4 bağını tamamlar. Ve bu oluşturduğu yapıda bir amino asittir. Ama bu amino asitin amino asit olabilmesi için şurada gördüğünüz R'nin nedir? Bir grubu bağlanması lazım. Amino asitleri birbirinden farklı kılan yapıda tam olarak bu R'nin farklı olmasıdır. R dediğimiz değişken gruptur. Yani buraya siz getirip ne bağlarsanız ona göre bu amino asit isimlendirilecektir. Dikkat etmeniz gereken şey karbonun bir tane hidrojene bağlandığı, şurada gördüğünüz NH2 amino grubunun ve karboksil grubunun sabit olduğu, değişken olanın R grubu olduğunu bilmeniz yeterlidir. Burada da daha çizgisel modelle gösterilmiş grubu görüyorsunuz. Demek ki amino asitin aynısı aslında. Daha böyle görseller kalıcı olsun diye bir tane daha fotoğrafla pekiştirmek istedim.
Burada mesela hidrojeni deminkinde üstte yazmış, burada alta yazmış. Bu bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Görüyoruz yine NH2 amino grubu. Karbonun bir grubuna bağlanmış. Karboksil grubunu görüyorsunuz. Hidrojen ve değişken R grubumuz. Demin de dediğim gibi önemli olan nedir? Şu R grubu. Yani o amino asite isim verecek olan grup R grubudur. Ve değişen grup, adı üstünde değişken grup denmesinin adı nedir? Oraya farklı şeyler bağlanacak demektir. Arkadaşlar, canlılarda bulunan 20 çeşit amino asit vardır. Bu 20 çeşit amino asitinde, yani şurada gördüğünüz amino asit gibi 20 çeşit amino asit var. Bunların birbirinden farklı olmasını sağlayan değişken R grubunun farklı olmasıdır. Bu R grubu eğer hidrojen ise biz buraya hidrojen koyarsak, yani hidrojen bağlarsak bu amino asitin adı ne olmaktadır? Glisin. Eğer ben bunun yerine gidip metil grubu bağlarsam, yani R yerine bu sefer metil grubu bağlayalım. Yani şu R yerine metil grubu koyarsam ben buraya, bu sefer ne yapacak? Amino asitin ismi tamamen değişecek. Alanin ismini alacak. Yani ufak tefek bunların isimlerini de bilmenizde fayda var. Size ekstra bilgi. Hidrojen koyarsam bunun adı glisin olurken şu metil grubunu R yerine bağlarsam da bu sefer bunun adı ne oluyormuş? Alanin oluyormuş. Bir amino asitin karboksil grubu diğer amino asitin amino grubu ile etkileşime girer. Yani şuradan bahsediyor. Şu amino grubuyla karboksil grubu diyor. Ne yapıyormuş? Etkileşime girer. Dehidrasyon, bundan sıkça bahsetmiştik. Monomerlerin bir araya gelip polimer oluşturduğu yapıya demiştik dehidrasyon diye. Dehidrasyon tepkimesiyle bir molekül ne açığa çıkıyordu? Su. Ve aradaki bağda ne diyormuşuz? Peptit bağı. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Temel bilgilerden birisi. Proteinlerin yapı taşlarının amino asitler olduğunu çok iyi bileceğiz. Bir de amino asitlerin birbirine peptit bağı ile bağlandığını bileceğiz. Peki iki amino asit peptit bağı ile bir araya gelirse ne oluşur? Tabii ki dipeptit oluşur. Bir sürü dipeptit de bir araya gelirse polipeptiti oluşturur. Burada da tam olarak bahsettiğim şeyi görüyoruz arkadaşlar. Birinci amino asit, yani şu birinci amino asitimizin şu açık hali, şu da kapalı hali. Birinci amino asitimizle ikinci amino asitimiz bir araya geldi. Ne ile? Peptit bağı ile. Oluşan yapı ne? Dipeptit. Bu bir dehidrasyon tepkimesidir ve ne açığa çıkar? Su.
Doğada proteinlerin yapısına katılan 20 çeşit aminoasit bulunur. Bahsetmiştim. Bu aminoasitlerden 8 tanesi insan vücudunda sentezlenemiyor arkadaşlar. Bu aminoasitlere ne diyoruz? Temel aminoasitler ya da esansiyel aminoasitler deniliyor. Bitkilerde ne yapıyormuş? Tüm aminoasitleri sentezleyebilirken insanların vücudunda bu 8 tane aminoasit sentezlenemiyor. Burada da polipeptidi görüyoruz. Bir öncekinde ne demiştik? Dipeptit oluşuyordu. 2 tane aminoasit bir araya geliyordu. Burada ise n tane demiş. Yani sayısını bilmediğimiz kadar aminoasit peptit bağıyla bir araya gelerek ne yapmış? Polipeptiti oluşturmuş. Yani bir protein açığa çıkmış ve ne yapmış? Su açığa çıkıyor yine. Görüyoruz ki eğer biz buradaki polipeptiti su ile parçalarsak da hidroliz ile monomerlerine, yani her birini bir aminoasite ayırmış oluruz. Çok sayıda aminoasit dehidrasyon tepkimesi ile bir araya gelirse de ne oluşuyormuş? Polipeptit oluşur. Polipeptit sentezi DNA şifresine göre ribozomlarda gerçekleşir. Bundan da bahsedelim arkadaşlar. Protein sentezi ribozom organeli dediğimiz küçük organellerde gerçekleşmektedir. Aminoasitlerin farklı sayı, çeşit ve sırada kombinasyonlar oluşturması sonucu milyonlarca farklı ne oluşabilir? Polipeptit sentezlenebilmektedir. Proteinlerin yüksek sıcaklık, basınç, pH ve tuz derişimi gibi etkenlere bağlı olarak yapıları bozulabilir. Yani proteinleri şu şekilde kafanıza tutabilirsiniz. Proteinler hassas içerikler. Eğer siz ona yüksek ısı verirseniz, basınç uygularsanız, uygun pH sağlamazsanız, mesela çok asidik bir ortamda ya da çok bazik bir ortamda, tuzlu bir ortamda bunların demek ki hassasiyeti, yapıları bozulabilmektedir. Bu olaya da ne diyormuşuz? Denatürasyon adını veriyoruz. Denatürasyonla ne yapıyormuş demek ki? Proteinlerin yapısı bozulması olayına deniyormuş. Evet arkadaşlar, denatüre olmuş bir protein neydi? Biyolojik özelliklerini kaybediyor ancak besin değerini kaybetmiyor. Burada neyi görüyoruz? Haşlanmış bir yumurta. Yumurta pişirildiğinde buradaki denatürasyondan hangisine maruz kalıyor? Mesela sıcaklığa maruz kalıyor değil mi arkadaşlar? Yüksek sıcaklık sonucu da içerdiği proteinler denatüre oluyor. Yani proteinlerin ne yapıyor? Yapıları bozulabiliyor. Burada haşladığımız yumurtanın yapısı bozuldu. Fakat bunun besin değerinde bir kayıp yaşamıyoruz.
Peki biz bunu geri dönüştürebilir miyiz? Geri dönüşmesi mümkün değildir, değil mi? Haşlanmış yumurtayı geri, yani şu halden şu hale geri dönüştüremeyiz. Haliyle de bu proteini de eski haline, yani içerisindeki proteinlerin de yapısı bozulduktan sonra eski haline dönüştürmesi mümkün değildir. Bunu da söyleyelim. Bazı denatüre olmuş proteinler koşullar tekrar normale döndüğünde eski haline geri dönerler. Buna ne diyormuşuz? Renatürasyon deniliyormuş. Protein eksikliğine geçmeden kısaca nasıl oluştuğundan da bahsedelim biraz. Vücudumuzdaki tüm organ ve dokuların protein içerdiğinden söz etmiştim daha önce de. Vücuda besinlerle alınan bu proteinler polimer yapıdadır. Yani siz bir dışarıdan besin aldığınız zaman bunu ancak fiziksel olarak dişlerinizle ağzınızda parçaladığınız zaman onu monomerlerine ayırmış oluyorsunuz. Vücuda ilk aldığınızda besinler nedir? Polimer haldedir. Vücuda besinlerle aldığınız bu proteinlerin hücre zarından geçebilmesi için ne yapmak gerekiyor bunları? Yapı taşı olan amino asitlere parçalanması gerekir. Amino asitlere ayrılınca da kan yoluyla ne yapar? Bu proteinler gerekli hücrelere taşınmaktadır. Eğer bir insan vücuduna yeterince protein almazsa neler gerçekleşir? Bakalım. İlk olarak protein eksikliği sonucu kanın ozmotik basıncı düşmektedir arkadaşlar. Kanın ozmotik basıncı düşer. Kanda bulunan albümin denilen proteinler vardır. Bu protein kanın ozmotik basıncının ayarlanmasını sağlamaktadır. Miktarındaki değişim de kanın ozmotik basıncının düşmesini sağlayacaktır. Çocuklarda büyüme, gelişme eksikliği, zeka geriliği yaratmaktadır. Onun için de küçük çocuklarda proteine ağırlık verilmektedir, protein beslenilmesine. Yaraların geç iyileşmesi. Çünkü proteinlerde yaraların iyileşme aşamasında ne yapıyor? Kan hücrelerimiz bir araya geliyor, tampon görevi yapıyor. Orada bir sürü etkileşim gerçekleşiyor. Proteinlerin de rolü oldukça fazladır. Onun için proteince düşük besinlerle beslenirseniz yaralarınızın geç iyileştiğini de gözlemlersiniz. Bağışıklık sistemimiz zayıflar. Bağışıklık sistemimiz nedir? Bizim vücudumuzun askerleridir. Onların eğer yeterince iyi oluşturamamışsak bu askerler vücudumuza giren mikroplarla savaşamaz. En basit terimle anlatacak olursak. Onun için de bağışıklık sistemimiz zayıflar. Vücutta ödem dediğimiz, yani şişlik, su toplaması gibi yapılar gerçekleşir. Onun için de nedir? Proteinci zengin besinlerle beslenmek. Görüyorsunuz en basit şu 5 maddeyle vücudumuzda gerçekleşebilecek olayları anlatmaya çalıştım.
Peki proteinlerin görevleri nelerdir? Son olarak da proteinlerin görevlerinden de bahsedip konuyu bitirelim. Konunun içinde de söylemiştim zaten. Proteinler neydi? Hücre zarının yapısına katılmaktadırlar. Hücre zarından madde geçişinin kontrolünde görev alırlar. Bunları da zaten yeri geldiğinde anlatacağım. Hücre zarından madde geçişi nasıl gerçekleşiyor, neler, hangi görevi üstleniyor? Demek ki proteinlerin hücre zarından madde geçişinde rolü var. Hücre içi ve hücre dışı sıvılarda oluşan pH değişikliklerini dengelemektedir proteinler. Birçok hormonun yapısına katılır. Hormonlar vücudumuzun resmen nedir? Dengeleyici yapısıdır. Vücudumuz için çok önemlidir hormonlar. Burada iki tane hormondan bahsedebilirim. İnsülin ve glikagon hormonları. Bunların yapısı protein yapılıdır. Kan şekerinin ayarlanmasını sağlar. İnsülin ve glikagon hormonları. Onun için de proteince mesela beslenmediğiniz zaman bu hormonal bozukluklar vücudunuzda hastalıklara yol açabilir. Madde taşınması sırasında görev yaparlar. Örneğin eritrositlerde bulunan hemoglobin. Eritrositler neydi? Bizim kırmızı kan hücrelerimizde. Bunun yapısında oksijen taşıyan hemoglobin bulunuyor. Kanamalarda pıhtılaşmayı sağlayan ve kan kaybını önleyen fibrinojen de protein kaynaklıdır. Proteinler deri, tırnak, kemik, eklem ve dişlerin yapısına katılarak vücuda sertlik ve dayanıklılık kazandırırlar. Deride bahsetmiştim kolajen olarak, saçta, tırnakta, hayvanlarda boynuzda da keratin olarak bulunduğunu söylemiştim. Evet arkadaşlar, proteinler hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.